Neptün ile bir karşıtlığı söz konusu. Bu da aldatılma, yanılma, kandırılma konuları söz konusu burada. Dikkat etmekte fayda var. Lütfen pembe gözlüklerinizi çıkartın bu hafta. Daha ciddi, dikkatli bir hafta olarak değerlendirin. Bu hafta Venüs Terazi burcuna geçiyor. Terazi burcunda denge, barış, adalet temaları, ilişkiler temaları daha düzenli hale gelmeye başlıyor. Ve artık bir anlaşma zemini, bir uzlaşma zemini ortaya çıkacak. Plüto da bu hafta durağan konumdan, uzun süredir retro konumdaydı, durağan konuma geldi. Durağan konumdan şu anda normal sürecine devam edecek. Ve geri hareketi tamamıyla bitmiş, ileri hareketine geçmiş olacak. Biz burada görüyoruz ki artık Plüto'yla uzun süredir tıkanmış, askıda kalmış tüm konular bitiyor. Artık gücü tekrar toparlamaya ve ilerlemeye başlayacağız. Siz de gücünüzü ele alıp ilerleyeceğiniz bir dönemle karşı karşıyasınız. Aynı şekilde Venüs'ün terazideki geçişi bir uçurtma formasyonu oluşturuyor. Bu da terazide en güçlü konumdayken bir de ilahi destekle ilgili bir sürecimiz var. Onun için burada sürpriz fırsatlar, beklenmedik ilişkiler, beklenmedik aşklar, beklenmedik kaynaklardan destekler önümüze gelecek. Sadece aldatılma ve kandırılma sürecine dikkat edin. Sağlam adımlar atın ve fırsatları yakalayın. Diplomasi alanında da gelişmeler, hukuk alanında da sonlanmalar, gelişmeler ama aynı zamanda da biz özgürleşmeyle biraz karşılaşacağız. Bireysel anlamda özgürleşmeyle karşılaşacağız. Bu da demek oluyor ki aldatılmalar ve aldatılmalar sonrası ayrılıklar söz konusu olabilir ilişkilerde. Dikkatli olmakta fayda var.